Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik Hazretleri. Düşünüyorum, taşınıyorum, kaşınıyorum. Ya diyorum, bu şimdi demiş midir Halil Kuyukçu gibi, ulan tipinde meymenet yok. Ya Rabbi ben bunun ahirette de diyecek ilahi huzurda. Ya Rabbi ben bunun tipini beğenmedim. İlmini nesedebildin mi? Yok. Yani Resulullah'ın bildirdiği yıldızı gördün mü? Yes. Onun açıklamalarını gördün mü? Bunu müşavere yaparsınız cehennem melekleriyle, cehennem bekçileriyle. Sizi uyarmadılar mı? Derler size. Ya Resul gelmedi mi size? Geldi. Zaten Allahu Teala buyuruyor derler. Resul göndermedikçe azap etmeyiz. Ya tam tam cennetlik oluyorduk. Bir Resul geldi. <laughs> Yani Resul de yazmıyordu ki Mehdi için. Kimi itikat mevzu diyordu, kimi değil diyordu. Kimi inansan olur, bir kimi inanmasan olur diyordu. Kitaplarda net bir şey yoktu. Peki o söylemedi mi size? Mehdi'nin üstün kılınmış Resul'ün açıklamalarını size açıklamadı mı? Onun sözleri hakkında. Mehdi'nin Resul olduğunu, Duhan suresini, İblis hayatında işaret edildiğini söylemedi mi? Söyledi. Sağ yanağında inci yanında yıldız gibi işareti görmediniz mi? Gördük. Niye şey yaptınız? Biz kitaplarımızda yazmıyordu. Açıklamadı mı? Açıkladı. Daha ne konuşuyorsunuz? Şimdi Hilal Huzur'da siz tipini, senin gönderdiğini, tayin ettiğinin tipini mi beğenmedik Ya Rabbi diyeceksiniz. Olayın vahimiyeti, hani ortaya koyduklarını inzam mı ettiniz? Nesmettiniz? Neydi yani? Siz Allah'a bırakıp bana kulluk mu yapın dedi. Sizi küfre mi teşvik etti? Ne oldu da ebedi cehennemi kazandınız? Biz namaz kılardık diyeceksiniz. Biz oruç tutardık. Hem de âlâ üstü âlâ bir cemaatin mümessiliydik. Bizim cemaatimizin Deccal'e 70 bin, Deccal'e tabi 70 bin alim olduğunu söyledi. Yalan mıydı?
Tüm vasıflar uyuyor muydu? Uyuyordu. Harici cemaat olduğumuzu söyledi. Ayrı zamanda gelecek. Zekatları, namazları üstün vasıfta bir cemaat olduğunu, alametlerinin kafalarını kazımak olduğunu yalan mı söyledi? Uyuyordu. Niye inanmadınız? Peki kurtuluş itikadını koydum ortaya. Bizim önderlerimiz, efendilerimiz mahluk derdi zamana. O Resulullah'ın bildirdiğini söyledi. Zamana küfür etmeyin, zaman Allah'tır dedi. Niye kabul etmediniz? Cübbeli hocamız öyle söyledi. Cübbeli hocanın dinde hüccet miydi? Bilmiyorum. Niye onun yavşaklığını yaptın? Cehennem zamanısı söylüyor, soruyor. Ya YouTube'dan çok kazanıyordum. <laughs> Ya YouTube'dan kazandığım para beni kör etti. İnsanların teveccühü, tanınmak, şöhret beni kör etti. Herhalde efendilerine de bu halde bizi bu efendiler saptırdı diyemeyecek. Çünkü ortaya konulan delail üst safhada. Anlaşılmayacak gibi değil, avama indirgenmiş durumda. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.